Parabolünün grafiği daima x ekseninin üstünde olması için m aşağıdaki koşullardan hangisini sağlamalıdır? Bize burada ne diyor? X ekseni üzerinde olması diyor. Burada bize kopya veriyor. X ekseni üzerinde olması bize ne demek istiyor? X eksenine teğet demek istiyor. X eksenine teğet. Tamam, bu şekilde yazdık. X eksenine teğet ama teğet olunca bizim nereden gitmemiz gerekiyordu? Delta'dan gitmemiz gerekiyordu. Delta'da neye eşit oluyordu? Sıfıra eşit oluyordu. Delta'da b kare eksi dört a c değil mi? Evet, o zaman sıfıra eşitleyeceğiz ve m'in değerini buradan bulacağız. Hemen yazalım. B kare eksi dört a c kaça eşit dedik? Sıfıra eşit dedik. B neydi? X'in önündeki sayıydı. Yani eksi dördün karesi diyoruz. Eksi dört çarpı a neydi? X karenin önündeki sayı yani bir. C de sabit terimdi. Eksi m artı iki şeklinde yazdık ve sıfıra eşitliyoruz. Buradan ne olacaktır? on altı eksi artı dört m eksi sekiz olacaktır. Bu da sıfır eşit. dört m buradan sekiz olarak, tabi eksi sekiz olarak, m'in değeri de buradan eksi iki olarak bulunacaktır. Parabol grafiğinin daima x ekseninin üstünde olması için m aşağıdaki koşullardan hangisini sağlamalıdır? X ekseninin üstünde demek şu demek. Koordinat sistemini bir çizelim. Çizdik. Normalde bizim parabolümüz şu şekle alabiliyordu. Veya gidip tam buraya böyle teğet olabiliyordu. Ya da üstte ve altta böyle bu şekli alabiliyordu. Eğer bize üstünde dediği için bu şekli alacaktır. Yani x eksenine değmeyecektir. Bu da hangi koşulda sağlanabiliyordu? Delta küçüktür sıfır koşulunda sağlanıyordu. Delta sıfırdan küçükse m'i bulabiliriz. Buradan bulacağız. Delta ne demekti? B kare eksi dört A C demekti. B kare eksi dört A C de sıfırdan küçüktür diyeceğiz. B neydi? X'in önündeki sayı yani eksi dördün karesi. Eksi dört çarpı A, x karenin önündeki sayı çarpı C de sabit terim yani eksi m artı ikidir diyoruz. Burayı da sıfırdan küçük olduğunu yazalım. Şimdi eksi dördün karesi on altıya eşit. Eksi, eksi dört ile eksi m'i çarptım. Artı dört m oldu. Eksi sekiz oluyor. Bu da sıfırdan küçük. Düzenleyince dört m artı sekiz sıfırdan küçüktür. dört m eksi sekizden küçük. M'in değeri de kaçtan küçükmüş? Eksi ikiden küçükmüş diyoruz. Eksi iki m'den büyük olacak. Yani cevabımız C seçeneği olarak bulunuyor.